Arkadaşlar kim demiş Türk şoför ne imkansız vardır diye ya. Vay efendim neymiş, o arabayı oradan döndüremezsin diyorlar bana. Şuradan arkadan yükü aldık. O araba oradan dönmez diyorlar. Dedim kardeş siz daha Türk şoförünü tanımamışsınız dedim. Bir salın bakayım. Bir salın bakayım dedim şu Türk şoförüne şu arabayı. Heh. Heh, tamam. Tamam gel böyle. Güzel güzel güzel. Vay efendim dönmezmiş. La dedim kim dönmez diyor. Allah siz daha bizi tanımamışsınız. Siz daha dedim Aykut Küçük'ü tanımamışsınız. Dur bakayım. Heh. Tamam. Tamam. Hop, şunları az bir faydalanmamız lazım şu kenardaki tahtalardan arkadaşlar.